Ebu Bekir radıyallahu anh 634 yılında 63 yaşındayken hasta yatağında vefat etmiştir. Bir rivayete göre sıtma hastalığına yakalanmıştır. Peygamberimizin Sıddık olarak isimlendirdiği dostu ve ilk halifedir. Hazreti Ömer radıyallahu anh 644 yılında 60 yaşındayken camide namaz kıldırırken Ebu Lule adında Fars bir köle tarafından şehit edilmiştir. Hazreti Osman radıyallahu anh 656 yılında 77 yaşındayken evini basan isyancılar tarafından şehit edilmiştir. Dört büyük halifenin üçüncüsüdür. En uzun süre halifelik yapmıştır. Hazreti Ali radıyallahu anh 661 yılında 61 yaşındayken Küfe'de bir mescitte ibadet ederken haricilerden Abdurrahman İbni Mülcem tarafından hançerli saldırıya uğradı ve birkaç gün sonra şehit oldu. Hatice annemiz 619 yılında 63 yaşındayken hasta yatağında vefat etmiştir. Hazreti Ayşe annemiz 678 yılında 64 yaşında hasta yatağında vefat etmiştir. Talha bin Ubeydullah Cemel Savaşı'nda Mervan bin Hakem tarafından 656 yılında 62 yaşındayken şehit edilmiştir. Zübeyir bin Avvam Cemel vakasından geri çekilip Medine'ye dönerken kendisini takip eden Amr bin Cürmüz tarafından şehit edilmiştir. Şehit edildiğinde yaşı 62'dir. Abdurrahman bin Avf 653 yılında 73 yaşındayken hasta yatağında vefat etmiştir. Sa'd bin Ebi Vakkas 674 yılında 79 yaşındayken Medine'nin yakınlarında bulunan Akik Vadisi'nde vefat etmiştir. Kendisi okçuluğu ile bilinmektedir. Sa'd bin Zeyd 671 yılında 78 yaşında Medine yakınlarındaki Akik Vadisi'nde vefat etmiştir. Ebu Ubeyde bin Cerrah 639 yılında 56 yaşındayken Ürdün'de Amava salgınında vefat etmiştir. Hazreti Hamza radıyallahu anh 625 yılında 57 yaşında Uhud Savaşı'nda Vahşi adında sonradan Müslüman olan bir köle tarafından şehit edilmiştir. Hazreti Hamza yiğitliği ve korkusuzluğu ile nam salmıştır. Peygamberimizin hem süt kardeşi hem de amcasıdır. Zeyd bin Haris 629 yılında 48 yaşındayken Bizanslılar ile yapılan Mute Savaşı'nda şehit edilmiştir. Zeyd bin Haris Peygamberimizin evlatlığıdır.
Abdullah bin Cahş 625 yılında 45 yaşındayken Uhud Savaşı'nda şehit edilmiştir. Dayısı Hazreti Hamza radıyallahu anh ile birlikte aynı mezarlığa gömülmüştür. Musab bin Umeyr 40 yaşındayken Uhud Savaşı'nda sancağın taşıyıcısıydı. Düşmanlardan Ebu Kaym tarafından şehit edilmiştir. Umeyr bin Ebi Vakkas Bedir Savaşı'nda 16 yaşındayken şehit edilmiştir. Yaşı küçük olduğu için savaşa götürülmek istenmemiş ancak Umeyr savaşa katılmayı çok istemiştir ve savaşta şehit düşmüştür. Abdullah İbni Mesud 56 yaşında Medine'de vefat etmiştir. Peygamberimizin sırdaşı olarak bilinir ve ilim konusunda çok üstün sahabidir. Bedir Savaşı'nda Ebu Cehil'e son darbeyi vurup öldüren kendisidir. Kays bin Sad 56 yaşında Medine'de vefat etmiştir. Küçük yaşta Peygamberimizin hizmetini yapmış, daha sonra Mısır'a vali olmuştur. Ebu Zer el-Gıfari 653 yılında Medine'de vefat etmiştir. Mezarı Rebeze çölünde bulunmaktadır. Mekke'den Medine'ye hicret eden ilk Müslümanlardandır. Enes bin Malik 97 yaşında Irak'ın Basra kentinde vefat etmiştir. 10 yaşından itibaren Peygamberimize hizmet etmiş ve birçok hadis rivayet etmiştir. Ebu Hureyre radıyallahu anh 76 yaşında Medine'de vefat etmiştir. Peygamberimizin hizmetinde bulunmuş ve birçok hadis rivayet etmiştir. Halid bin Velid 642 yılında Suriye'nin Humus kentinde yatağında vefat etmiştir. Yenilgiyi görmeyen komutan olarak bilinmektedir. Eyüp el-Ensari 669 yılında İstanbul kuşatmasında hastalanarak vefat etmiştir. Kabri Eyüp Sultan Camii dış avlusunda bulunmaktadır. Ebu Huzeyfe bin Utbe 54 yaşında Yemame Savaşı'nda şehit olmuştur. Ebu Huzeyfe Peygamberimizin sırdaşı olarak bilinmektedir. Miktat bin Amr 70 yaşında hırva bitkisinin yağını içmesi sonucu öldüğü düşünülmektedir. Habbab bin Eret 71 yaşında hastalanarak yatağında vefat etmiştir. Süheyb bin Sinan radıyallahu anh 70 yaşında hastalanıp vefat etmiştir. Süheyb, Rumların ilk Müslümanları olanı olarak bilinmektedir ve misafirperverliği ile tanınmaktadır.
Bilal bin Rebah, Bilal-i Habeş 60 yaşında Şam'da vefat etmiştir. İslam'ın ilk müezzinidir. Türlü işkencelere maruz kalmıştır. Hazreti Ebubekir büyük miktarda ücret ödeyerek onu kölelikten kurtarmıştır. Erkam bin Ebul Erkam 81 yaşında Medine'de vefat etmiştir. Vahiy katipliği ve zekat memurluğu yapmıştır. Ammar bin Yasir 87 yaşında Sıffin Savaşı'nda Muaviye güçleri tarafından şehit edilmiştir. Annesi ve babası İslam'ın ilk şehitlerindendir. Annesi Ebu Cehil tarafından şehit edilmiştir ve ilk şehit kadın olarak bilinmektedir. Zeyd bin Hattab 57 yaşında Yemame gününde şehit olmuştur. Ömer bin Hattab'ın kardeşidir.